Vücuduna hakim olmak istiyorsan, bedenine, bu memlekettir, saraydır. Vücuttan şunu kastediyorum. E, dimağın, salgı bezleri, tiroid bezleri, e, psikolojiyle alakalı sindirim bezleri vesaire. Bunlara hakim olmak istiyorsan, doğrulardan, doğrularından taviz verme. Asla kurallarını, disiplini bozma. Sen bozmayınca kimse bozmaya cesaret bulamaz. Sen kendine hakim olursan herkes de sana hakim, herkese de sen hakim olursun. Mesela burada onun için kurallar çok sert işler. Herkese. Bana da öyle işler. Ben gece kaçta bir, bir buçukta uçakta uçtum. Sabah namazına yarım saat kala geldim. Ve sabah kahvaltısı Anos'ta kalktım değil mi? O kadar yorgunum. Yatmamışım ya. Ve eğlenceden, gezmekten gelmemişim. Hizmetten geliyorum. Bakın bir buçukta uçağa biniyorum. İstanbul afakında yarım saat kaldı sabah namazına. Kalkamam diye uyumuyorum. Sabah namazını kılıyorum, yatıyorum. İşi anlatmak için anlatacağım. Nereye götüreceğim? Ve sonra sizin gibi sabah kahvaltısına kalkıyorum. Niye? Burada kural işliyor. Burada kural işleyecek. Niçin işleyecek? Sabah kahvaltısı bellidir. Yemek de bellidir. Oturma kalkmamız bellidir. Ha peki zannediyor musunuz ki? Gençlere size söylüyorum bazıları. Ya ben hakikaten falan arada götürüyorum falan. Zannediliyor. İhmal edilmiyor. Mühlet sana veriliyor. Aileni, geldiğin kültürü değerlendirilerek heh, sabrediliyor. Bak bugün birisini de göndereceğiz buradan. Akşam gidecek. Veya gitmesi tebliğ edilecek. Bitti. Niye? Niye? Bununla ne alakası var bunu konuşuyorsun? Herkese rağmen kural işliyor. Kainatta da böyle. Peygambersen bile yukarıdan atlarsan yere çakılacaksın. Ben de atlasam çakılacağım. Peygamber de, cahil de öyle. Kural işliyor. Arkadaşlar, disiplininizden taviz vermeyin. Onun için anlatıyorum. Yoksa paymal olursunuz. Disiplinli olun. Burada disiplin var. Kim? Herkese var ama. Söyleyin vicdanınıza, ben bunun istisnası mıyım? Allah'ını seversen ya. Hasta olmadıkça, ciddi bir özrümüz yoksa keyfe marşı hareket kimin var? Benden fazla siz keyfe marşı hareket ediyorsunuz.
Öyle mi değil mi? Kahvaltınıza, saatinize ben, sizden ben daha titiz davranıyorum. Siz belki de daha geç geliyorsunuz vesaire. Ama yatmamışım da. Benim de uykum var. Ben de insanım. Niye anlatıyorum ha? Hayata uygulalı, uygulanabilir misalleri veriyorum. Yani hayatla izah ediyorum. Mesela siyasi geniş dairede ders yaparken laika, abi niye onu atladın? Nasıl dolduracağım bu dersi? Nasıl işleyeceğim? Her bir ayetin, her bir ayet manası küllidir. Her asırda efradı var. E tabi her asırda onu yorumlayacaksın, izah edeceksin. Ha, aynı bunun gibi bu da böyle. Yani hayatınızı disipline edin. Disiplinden taviz vermeyin. Kurallarınızı bozmayın. Şeytan selam durur vallahi. Bana selam duracaktır şeytan. İnan duracaktır. Kurallarımda taviz vermedikçe. Bu diyor, bu Kur'an'ı okuyacak. Vallahi şey yapamıyor. Diyorum ki, böyle duygu olarak, enerji olarak geliyor. Dedim biraz sıkıntı ya Kur'an. Okuyacak mıyım, okumayacak mıyım? Söyle dedim. Konuşuyorum böyle. Bir tane kamera çekseniz deli diyeceksiniz. Gizli çekseniz. Ben bunu okuyacak mıyım, okumayacak mıyım kardeşim dedim şeytana. Okuyacaksın. E ne bu ki serserilik yapıyorsun? Bana ne sıkıntı yapmaya çalışıyorsun ha? Ne dedi biliyor musun? Benim işim bu diyor. Niye, nasıl işin senin de? Bugün dedim ya. Ulan kaç seneden beri okuyorum, her gün cüzümü okuyorum. Her gün cüzümü okuyorum. İsterseniz riya deyin. Bu niye söylüyorsun? İşte ben zaten şey yapmıyorum. Teşvik olur belki söylüyorum. Her gün cüzümü okuyorum. Her gün cüzümü okuyorum senelerce. Adam gene sıkıntı yapıyor. Ne yapıyorsun arkadaşım? Ya diyor benim işimi yapıyorum, sen de işini yap diyor. Belki bir boş bulurum sana. Bak herkese rağmen eğer sen disiplininden taviz verirsen disipline olacaksın. Bir yere gittiniz. Risale okuma kampına bilmem ne. Lakayt yani. Ne kalkma belli, ne oturma belli, ne nizam belli. Ne işin var kardeşim ya? Anarşi oranın adı. Yani disipline edilmesi lazım. Kuraldan tırsıyor şeytan. Kitap çok okumaktan tırsmıyor. Yaşantıdan tırsıyor. Çok bilmekten tırsmıyor. Yaşantıdan, yaşantı yani disiplinden rahatsız oluyor. Disiplin. Kuraldan rahatsız oluyor. Çok bilmek hiç önemli değil onun için. Belam bin Bağura çok bilmiyor muydu? Şeytan çok bilmiyor muydu? İlme, ilim ile dalaleti gidenler yok mu? Tonlar kadar. Ama sadakatle dalaleti giden yoktur bir tane.